Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar. Hesabın adından da anlayacağınız üzere herkesin ayağını denk alması gereken bir video. Beyler ayağınızı denk aldınız mı? Önce onu sorayım size.
Aldım.
Heh,
Saygılar.
Aldık abi.
oğlum bak, adam
Saygılar abi.
Evet, evet abi aldık.
olun, adam olun. Şu anda bir polis özel harekat abimizin hesabındayız dostlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi Tulga abimizin hesabındayız dostlar ve Tulga abimiz dostlar yapmış olduğu birikim dokuz yüz elli tane malzeme sandığı, bin beş yüz kırk sekiz tane klasik sandık, iki bin beş yüz.
Of.
Abi iki bin beş yüz sandık ne demek ya?
Çok fazla abi.
Çok fazla abi.
Bu nasıl bir <chuckles>
Hesapta göz bandanası var mı? Önce onu merak ediyorum bak. Yok değil mi? Aa.
Var. <chuckles>
Varmış.
Aa. <laughs> Oradaki destansı çıkar mı peki bu rakama? Çıkabilir.
Çıkar, çıkar abi bu rakam abi.
dokuz yüz elli sandığa çıkabilir arkadaşlar. dokuz yüz elli çok büyük bir rakam. Aynı zamanda dostlar klasik sandıklarımız var. Malzemeyi direkt açalım diyordum. Göz bandanası olmasa iyi olurdu ama acaba destansı set çıkar mı diye de sormadan edemiyorum kendimi.
Çıkar.
Bulut çıkar diyor ısrarla.
<chuckles> Çıkar abi çok.
Bulut ısrarla çıkar dediği için.
Çıkmayacak. <chuckles>
<laughs> Her neyse dostlar, özel bir video olacak. Şimdiden like'ları unutmayın. Like'larınız çok önemli. Bunu hatırlatmış olayım ve başlayalım. Bence malzemeden başlayalım abi. Bakalım iki bin beş yüz ücretsiz sandığa bir hesaba ne çıkartılabilir? Bunu göreceğiz. Uzun zamandır iki bin beş yüz gibi bir rakam görmemiştik. O yüzden umarım P U B G Mobile'de bir şeyler değişmiştir. Normalde iki bin beş yüz falan iki üç hesaba giriyorduk.
A!
Toplamda zaten iki bin beş yüz oluyordu. Do- yani evet, çok enteresan.
Evet.
Buraya arkadaşlar şey yapmamız <laughs> gerekiyor.
<chuckles>
Ne derler ona? Direkt geçli açmamız gerekiyor. Buradan önemli bir şey yok. Burayı da sona bırakabiliriz. Tamam. Kardeşim sana zahmet. Büyük kitabı süs- süslemesi. O ne lan, Harry Potter şeyi gibi. Aa bir dakika, direkt bunları süresiz atıyor değil mi şu an?
Evet.
Evet abi.
Bunları direkt süresiz atıyor arkadaşlar farkındaysanız ve bu güzel bir şey. Aynı zamanda klasik sandık kuponu da geliyor bu arada. Direkt süslemeyi ve çantayı süresiz attı.
Des Desans da gelecek şimdi. Yolda.
Destansının kafası gelmesin ama seti gelsin abi.
Kafası geldi bunun. <chuckles> Süre <chuckles>
<laughs> Süre, süreli değil, süresiz lazım bize. dokuz yüz elli sandığa süresiz alabiliyor olman lazım yani mantıken baktığın zaman.
Alamıyorsak direkt çıkalım oyundan.
Alamıyorsan git kardeşim, bırak oyunu yani. Bir insanın, tamam mı bak mantıken söyleyeyim, bir insanın iki bin beş yüz sandık biriktirmesi ne kadar süre alır?
Bir yıl.
iki bin beş yüz yıl. <chuckles>
Hı.
iki bin beş yüz yıl mı?
<chuckles>
Ya bir ay, bir yıl abi.
Bir <laughs>
Bir ay mı?
Bir ay diyecektim yanlışlıkla. Bir yıl.
Söyledin oğlum, ne diyeceksin, söyledin zaten. Bir yıl.
iki bin beş yüz yıl. <chuckles>
Bence bir yıldan fazla bu arada. Onu söyleyeyim.
İki yıl. Evet.
Kasa açan biri ise iki yılda yapar evet. Sandık açan biri ise bakalım hesaba, bir dakika. Bak hesaba bakmadık bu arada hiç. Ben arkadaşlar kafa yerinde değil benim. Hiç bakmadık hesaba. Aynen. Oo bir dakika, bu hesapta kasa açılıyor değil mi?
Açılıyor burada abi. Burada açılım var.
Bu hesapta
Evet.
Açılıyor açılıyor.
kasa açılıyor abi. Bak bakalım arkadaşlar şöyle.
Hesapta açılmış bir şeyler.
yirmi dört tane geliştirilebilir var. Bu hesapta kasa açılıyor.
Açılmış.
Açılıyor abi.
Açılmış bu hesapta yakaladık.
Bu, bu hesapta yoğun kasa açılımı var.
<chuckles> <laughs>
<laughs> O sebepten dolayı tabii daha hızlı birikir arkadaşlar. Çünkü kasa açtıkça birçok kasadan veya işte çarktan falan şey geliyor. Klasik sandık kuponu falan geldiği için daha hızlı biriktirebilir ama yine de iki yıl sürer yani bu kadar biriktirmek.
Hiç açmadan biriktirenler <chuckles> Onlar ne olacak?
Hiç açmadan birikti. İşte onlar oyunun gerçek sahipleri.
<laughs> Evet.
Abi.
Onlar genelde çok fazla biriktirip hiçbir şey alamayınca bırakıyorlar ama öyle bir kötülük var.
Kasanın sahibi. Evet, onları bir de hiçbir yerde göremezsin.
Çünkü çok, evet, çok sinir bozucu bir şey zaten dostlar bu.
<chuckles> Sadece sandığı varken görürsün. <chuckles>
İnanılmaz sinir bozucu.
Evet ya abi kaç bir yıl iki yıl biriktiriyorsun. Hiçbir şey gelmiyor.
Hiçbir şey çıkmıyor arkadaş.
Kul abi.
Efendim.
Klasikte taktik yapacak mıyız?
Klasikte taktik yapmak istersen yaparız da sen gidip üç tekli onlu diyeceksin değil mi?
Yok öyle değil abi, hayır. Geçen videoda yapmıştık ya hani.
Ha yok.
Dilek tutu buz
Ne yaptınız lan?
Yok.
diyarı yapmayalım.
Yani şöyle, o videoda şöyle bir şey oldu. Dilek tut yüzde yüz çalışmıyormuş gibi göründü.
Hı hı.
Ama sonrasında, he pardon, o videoda dilek tutu tuttuk. Dilek tuttan gelmedi değil mi? Dilek tut, dilek tutulmamış halinde mi gelmişti?
Evet. Evet. Evet abi.
Çok saçma. E ne yapacağız harbiden biz klasik sandıkta? Hiç böyle düşünmedin mi?
Bir tane, bir tane destansıyı seçelim, deneyelim. O kadar kılı- şey var hani, sandık var.
Dışına bırakacağız. <chuckles>
Buz diyarı yerine destansı tut çekelim diyorsun.
Evet, evet.
Destan tamam. Destansı dileyelim arkadaşlar. Çünkü bin beş yüz kırk sekiz sandık var. Buz diyarını herhalde dilek tutmadan da atabildiği için atar yani herhalde diye düşünüyorum.
Zaten direkt tutunca atmıyor genelde.
Aynen, seti dileyelim.
<chuckles>
Seti dileyelim abi.
Şey diyor bu, tu- <chuckles> bu direkt tutmuş buna zorlayın. Bunu istiyor galiba.
<laughs> Eskiden aa bak bu onunu avradını bak verdi.
A, set gelmeyecek.
Gördün mü?
<laughs>
Başlığı dostlar süresiz bir şekilde aldık. Zaten geleceğine inanıyorduk destansının ama set gelse daha iyi olurdu. Maalesef set gelmedi dostlar.
Kaç sandık kaldı?
Kaç sandık kaldı? yüz seksen kaldı, evet, yüz yetmiş, yüz altmış.
A, gitti.
Set daha gelmez diyorsun.
Gitti set gel gelmez.
Çünkü destansı şansı şeyde gitti. Se- e, kafalık geldiği anda gitmiş oldu abi.
Abi kafada gitti.
Kafada kafada bitirdik o şansı.
Aldı o şansı orada. <chuckles> Orada bitti o.
<laughs> Baksana kaç tane süresiz şey atıyor bandan.
Var ya. <chuckles>
Vay be.
Deli gibi atıyor.
Olmasa atmaz.
Biz buna başlamadan önce bu arada şey, bir tane vardı hesapta. Bakalım kaç kaç olmuş. Ona göre kaç tane bandana attığını anlayabiliriz mesela bu sandık sayısına. Kaç tane tahmin ediyorsun Bulut? Şey bandana kaç tane vardır?
yedi.
yedi.
Beş.
beş geldi. Bakıyoruz. dört. <laughs> Hiç, oğlum hiçbirisi bilememesi şaka mı ya?
Oha. <chuckles>
Bunu aldık dostlar işte süresiz bir şekilde. Seti ne kadarlık vermiş? yirmi dört günlük. yirmi dört gün boyunca yeter ya.
Yeterli bence.
Bence de bence de gayet yeterli.
Gayet yeterli. <chuckles> Bu zaten bir kere girmez bile. <chuckles>
<laughs> Şimdi asıl zurnanın zırt dediği yer burası. Klasik sandık abi. Burada hangi sandığı dili... Ha bak şunları da dönüştürelim. otuz bir de buradan bin beş yüz yetmiş sekiz. Abi şaka gibi bir rakam bu arada.
O bilerek bırakılmış bence.
Ne?
otuz bir tane orada bilerek bırakıldığını düşünüyorum.
<laughs>
<chuckles> Yakışmadı Pöh abimize.
Oha, buz diyarını dilemiş bu arada.
<laughs>
Hmm.
O!
Değişelim abi, değişelim, değişelim.
Yok, değişmem.
O zaman buz diyarı almayacağız. <chuckles>
Değişmeyeceğim bu arada. Şu şeyi eşleyeyim.
Nasıl?
Oğlum adam buz diyarını dilemiş yani.
Oğlum tutulmuş dilek değiştirilir mi lan?
Demek ki malzeme kasmak istiyor. Şunları şuradan alalım.
Tutulmuş dileği değiştiremezsin.
üç tane alsak mantıken.
Hı.
Ha. Hiç bu açıdan baktın mı sen?
Hı. <chuckles> O normal
<laughs>
Bakmadım abi.
bakıyor. Hiç bakmadı o açıdan. <chuckles>
Sen bu açıdan bakmazsın tabii.
Ama ben çıkacağı için dedim.
Tamam.
Aa geldi
Oğlum
Ah.
sandım ya.
zaten çıkacak. Ama şimdi Pöh abimiz, <laughs> Tulga abimiz bunu dilemiş mi dilemiş. Senin buna değiştirmeye ne hakkın var oğlum?
Dilemiş.
Bana bunu açıkla.
Yok abi. Adamın
Yok.
Pardon abi pardon.
kaderini değiştiremezsin.
Pardon.
Sen böyle bir hakka sahip değilsin ya.
Pardon.
Haklarını bil. Ha
Oğlum biz senin dileklerini değiştiriyoruz mu lan?
Abi özür dilerim.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Arkadaşlar bu konuşmanın üzerine Luzi maldır diyenler, evet şu anda size zahmet. Bayağıdır da yapmıyorduk. Bir gönderebilirse oradan bir şeyler. <laughs> Like'lar mike'lar. <laughs> İyi olur. Ne oldu, sesin çıkmadı, tepki göstermedin, sen de mi yoksa kabul ediyorsun artık ve müsaade ediyorsun?
Abi sesiniz gitti ne?
He bir şey yok kardeşim. He sesimiz niye gitti Luzi, hayırdır? Luzi sesimiz niye gitti oğlum, bunu açıkla bize şu anda.
Sesiniz gitti abi galiba. Yok ben açıklayamam abi.
Oğlum nasıl ya, bir dakika ya, nasıl?
Oldu.
Yoksa sen bir şeyler mi kullanıyorsun?
Nasıl? Nasıl yani?
Nasıl? Sesimiz niye gitti şu anda?
Nasıl bir şey ya? Bilmem.
He tamam peki. Sen bir şey kullanmıyorsun yani, yasak olan.
Yok abi. Estağfurullah abi. Niye
Allah
He, ya,
kullanayım?
Allah.
yasak yasak çünkü he, haberin olsun.
A- Abi yasak çünkü.
Kullanma sakın.
Evet, yani sen
Sakın kullanma.
Sen kullanıyor musun abi?
sen nereden bağlanıyorsunuz şu anda buraya?
Yo.
Amerika'da?
<laughs>
Amerika'dan ne haber?
Sen Luzi sen hangi uygulamadan aramızdasın?
Direkt ele verdik kendini.
Burak Berat Bulut Erzurum.
Erzurum değil abi, Amerika'dayım ben.
<laughs>
Burada serbest.
<chuckles>
Hello guys.
Abi ben de dün Bangladeş'e gittim.
Ruh hastası olmuş.
<chuckles>
Bangladeş mi? <laughs>
Bangladeş'teyim şu an. Dün gittim ya söylemiştim WhatsApp.
Ya abi yok, ben cevabımı alamıyorum Bulut. Luzi
<chuckles>
Efendim?
sen şu anda sesini bize ulaştırıyorsun yani.
Vermiyor ki.
Hangi uygulamadan ulaştırıyorsun?
Evet abi.
<laughs> Ne?
Discord. Ne oldu abi?
Hangi uygulama?
Discord'dan mı?
Ben duymadım abi.
Evet.
Oğlum ne,
Evet abi.
Sen nasıl girdin Discord'a, biz giremiyoruz?
Abi siz de Discord'tasınız yani.
Yo.
ne alakası var oğlum?
Nasıl ya?
Biz şu anda...
Niye açacağız oğlum?
Paralel evrende miyiz?
Oğlum bir dakika, ben niye reklam yapayım ki?
Neredeyiz abi biz şu an?
Şu an başka bir uygulamadan seslerimizi birbirimize iletiyoruz.
WhatsApp mı? Tamam.
He, WhatsApp'tan grup chat.
<chuckles>
<chuckles> Konferans açtık ama. <chuckles> Parti yapıyoruz görüntülü.
Konferans. Ulan Luzi, Burak Berat Bulut Erzurum'da oturuyor.
<chuckles> Niye adresi veremiyorum?
<laughs> Aa M G, tamam dur.
Ne oldu abi?
Bak M G nerede biliyorsunuz değil mi? Bak şurada bak. Aa bir dakika lan, ne oldu? Aa M G en son buz diyarının dibindeydi.
Nerede abi? <chuckles> Almışlar onu oradan.
Şimdi bak M G'yi attı ya, bunların hepsini atması lazım buz diyarı için arkadaşlar.
Kaydırmışlar.
Bunu unutmayalım. O efsanevi silahların dostlar hepsini görmemiz lazım. Buz diyarını ondan sonra atacaktır diye düşünüyorum. Göremiyoruz şu anda. <laughs> Oğlum bu arada bayağı şanssız ha hesap.
Evet. <chuckles>
Açılım bayağı şanssız bence.
Şu anda çok çok kötü çok kötü gidiyor.
Şimdi malzemeden destansı almak bir şans mıdır? Evet bu arada şanstır, onu söyleyeyim. Orada şanslıydı. Çünkü şöyle düşün, hesabın destansı sayısı bir tane arttı mı? Arttı yani. beş yüz destansı ve üç yüz destansıya evet sayıyor bunu sonuç itibariyle.
Malzeme de almak da zor.
Öyle düşünmek lazım dostlar burada ve sayıyor. Ama bakalım yani Oğlum bu arada var ya üç dilek tut fullenecek kadar açtık. Şu anda kaç? altı yüz. Evet, altı yüzden fazla sandık açtık bu arada şu an.
Abi çalışmıyor ya.
Çalışmıyor evet. Bu destansılardan birisini göndermesi lazım.
Yalan o ya.
Abi dilek de buna tutuluydu arkadaşlar. Şimdi bunu gidip de değiştirmek olmaz yani. Dilek buna tutuluydu abi. Gördük. Gözümüzle gördük. Bunu biz tutmadık ya.
Evet. Değiştiremeyiz hesabın dileğini.
Yani hesapta tutulmuş bir dilekti. Üzerine e, hesapta isteniyor evet.
İsteniyor demek ki. <chuckles>
Ama oyun vermiyor. yedi yüz doksan sandığımız kaldı bu arada. yedi yüz seksen oldu şu anda. yedi yüz yetmiş, yedi yüz altmış. Daha çok var aslında. Biz ümidi biraz erken kestik ha. Doğru değil mi?
Evet, beş yüz altı yüz gibi gelir ya.
Kaç gibi? <laughs>
beş yüz altı yüz gibi.
Ben de beş yüz altı yüz sandık sonra gelir dediğini zannettim biliyor musun?
Ya yok abi, beş yüz altı yüz sandıkta. <chuckles>
Demin bir ses efekti geldi arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ahmet niye editle böyle sesler <laughs> koyuyorsun?
Allah'ıma, kitabıma, namusuma bunlar devletine ve milletine düşman. Allah'ıma, kitabıma diyorum bak, düşman.
Ahmet sen ne yapmaya çalışıyorsun abicim? Neden editle böyle sesler koyuyorsun sevgili dostum? Ulan Ahmet ya. Tamam oğlum, Luzi'nin biz de biliyoruz öyle olduğunu.
Yakışmadı ya.
Ne diyorsun abi?
<chuckles> Luzi kanunsuz bir adam.
<laughs> Arkadaşlar bu arada şaka bir yana da beş yüz sandığa indik ha.
Erzurum'da.
Ne diyorsunuz?
Vermeyecek.
beş yüz sandığa indik. Hesapta nadir bir şey var mı acaba? <laughs> beş yüz altmış sandık kaldı beyler.
Ah.
Yani dileği bozsa mıydık acaba?
altmış bak, o altmış içinde gelecek.
Dileği bozmalı mıydık? Ananı avradını.
Gelirse hesabımı <laughs> Oha, vermiyorum, şaka yaptım.
Gel <laughs> Gelirse hesabımı dedin, bulut patladı bir şeyler.
<laughs> Yok vermiyorum, şaka yaptım.
V S S de geldi bu arada. <laughs>
<chuckles> Tam dediğim an gelse çok saçma bir şey olurdu.
Bir daha de bulut abi.
Yok.
Söyle.
Gelirse Bulut'un hesabı. Yok abi yok, patlamıyor bile bir şeylere ya. Bu ne abicim ya? Bir ekrana bir şeyler patlat be kardeşim he. Biraz şöyle açıl.
Sandık.
Oh. Evet aç bizi ya.
<chuckles> Bu senin yüzünden böyle oldu bu sandık, haberin olsun.
Patlat. Niye benim yüzümden oldu pardon?
Abi sürekli açıp duruyorsun sandığı, kurcalıyorsun. <chuckles> Yeter dedi artık P U B G.
<laughs> Şu anda bin yüz sandık harcadık.
Müdahale et.
Bak patlat yüzümüze, patlat yüzümüze. <laughs> Patlat şunu. Oğlum Allah Allah. Kardeşim levelinden mi hoşlanmadın ya? Al. Bak bak al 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 al.
Ne oldu ya abi?
Al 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 al. Bilmiyorum oğlum, öyle bir şey vardı ya. Al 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 al.
Biliyorum abi. <chuckles>
Buz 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 o buz gibi buz gibi buz gibi buz gibi buz gibi buz diyarı. Vurma efekti arkada dönerken açıyoruz. Hadi oğlum patlat. Patlatsana oğlum.
Yok, vermeyecek bu da hiçbir şey.
Ver. <laughs> Buz diyarı ver. Bir şey değil mi? Vermeyecek ha bu arada.
Evet abi vermeyecek.
Siz de fark ettiniz mi?
Evet. Biz
Evet.
Oğlum bu kadar çok sandık ama bu kadar çok sandık, bu kadar çok sandık ya.
başından beri fark ettik.
Sandık.
Yok abi.
<laughs> Daha ne kadar çok sandık olmalı. Tamam bir level hadi hadi. Oğlum biz full çıkart zannediyorduk arkadaşlar. Tamam bir seviyesini vermek istiyormuş beyler, al. Tamam al. Al bunu.
Tamam tamam al hadi. <laughs> M K verdi. Şimdi bak, M G'yi verdi, M K'yı verdi, B S S'i verdi. Uzi kaldı, Buz Diyarı kaldı beyler. Sıra Uzi'de. Tamam, Uzi'yi ver kardeşim.
Uzi verir. <chuckles>
Uzi, Uzi'yi ver. Uzi. Ver Uzi'yi. Tamam, Sagopa Kajmer ver. Of, esprilik üzerimde yine gördüm. Yine yaptım esprimi.
Çok fenasın abi ya.
Esprimi patlattım abi. Fark ettiysen.
Yapmasaydın keşke.
Fark ettin mi patlat?
<chuckles>
Aha bak, gördün mü?
Ne oldu? Hayır.
Uzi geldi.
Uzi geldi. Şimdi başka çaresi kaldı mı bu oyunun?
Almadı. Araya sıkıştı.
Seni araya sıkıştırdık.
Gel bakayım.
Şimdi Buz Diyarı'nı kardeşim hemen çıkart sıkıştırdığın yerden oyun.
<chuckles> <chuckles> Çıkar oradan onu.
Şu anda çaren kalmadı. Bir seviyesini istiyoruz, evet. Max'ini istemiyoruz. Bir seviye. Max'ini bir seviyesini istiyoruz.
Aksını vermez herhalde.
Çıkart şunu sıkıştırdığın yerden güzel kardeşim.
<chuckles>
Bak, bütün efsanevi silahları verdi sandıktaki. Yani bir bu kaldı, evet.
Yok kaldı işte.
İnanılmaz dostlar. Bütün hepsini verdi. Yalnızca bir kaldı. O da Buz Diyarı. Ve sadece yüz on sandık kaldı. Şu anda yüz sandık kaldı Bulut. dokuz sekiz yedi.
Ne olacak? <chuckles> Son sandıkta patlama.
Oğlum senin yüzünden adam bizi tutuklayacak anasını satayım. Evime polis özel harekat baskını gelecek arkadaşlar. Hesap sahibi abimiz pöh. Oğlum bak.
Adam sana şey demiş bu arada. Buz diyarı çıkarsın kesin.
Ne demiş lan?
Yüzde yüz.
Bu kesin çıkarsın mı demiş.
Evet, yüzde yüz çıkarsın demiş.
Açın abi dijipini mijipini.
<chuckles> Şaka, şaka yapıyorum abi.
<laughs>
<chuckles>
Ya oyun, Allah seni kahretsin oyun. Oğlum demedin değil mi kesin çıkartsın diyeyim.
Yok abi, şaka şaka dedim.
Emredersiniz komutanım.
Ne oluyor, korktum ama. <chuckles>
otuz sandık, yirmi, on. Allah.
Abi çıksın artık oğlum.
Luzi on sandık kaldı sen bu isyanı edene kadar Luzi.
Bitti mi abi? Ah, pardon abi. Abi ben de <laughs> daha altmıştayız da. Pardon.
O, <laughs> arkadaşlar tabi belli başlı iletişim yerlerinde sorunlar
<laughs>
O Amerika'dan bağlandığı için.
olunca biraz de, de, <laughs> delaylı.
<chuckles> Oğlum sen niye tatile gittin lan bir anda Amerika'ya?
Oh.
<chuckles>
Abi öyle.
Ne zaman döneceksin? <chuckles>
Abi eee, belli değil.
Discord açınca dönecekmişsin galiba. Ne alaka anlamadım ama.
Ben size bir şey diyeyim mi?
Ne abi?
Abi niye söylüyorsun?
<chuckles>
Ben size bir şey diyeyim mi?
De abi.
Evet abi. Tabii ki de.
De.
Ya tarih yazacağız <laughs> ya tarih olacağız kardeşim.
<unintelligible> <chuckles> Tarih olur. <chuckles>
Bence bir sekiz bin klasiğe denedik.
sekiz bin.
Evet. P abimize özel.
Dene.
Polis özel harekata özel hizmet.
Tamam.
Olmaz mı?
sekiz bin.
He.
Olur.
Arkadaşlar ben bir sekiz bin U C'yi yüklüyorum, tamam mı? Peki acaba acaba bu U C'yi hiç etmek yerine, çünkü gelmiyor oradan gördüğümüz gibi.
Evet.
Evet.
Bunu mu atsak sekiz bin U C'ye?
İkinci seçenek.
Bunu açalım.
Oo, olur. Bu daha iyi bu arada ya.
Oğlum polis özel harekatı alacağımız set bu mu gerçekten?
Abi niye olmasın ki?
Kar doksan sekiz alacağız.
<chuckles> Ha, aa, denenmiş zaten.
U C geldi. Ben direkt nihaiye vuruyorum abi. Arkadaşlar oradan bir şey olmadı.
Vur abi.
Şimdi U C'yi çöpe atmak da var.
Abi dur dur.
Yazık günah değil mi o klasiğe vurup?
Evet.
Evet abi dur.
Gelmez o.
Abi bastın mı?
dört K U C vardı bu arada. dört K U C'de bırakıyoruz. Ne diyorsunuz söyle.
Abi bir karakteri değiştir. Victor diye çıkmıyor.
Oğlum adamın kara- ben dokunamam kardeşim bu tarz şeyleri değiştiremem.
Abi lütfen.
Yok.
Hayır.
Lütfen lütfen. Nasıl hayır?
Al tamam, karakteri görmeyeceğim bir şekilde giydim.
<chuckles> Abi onun altında Victor var haberin olsun.
<laughs>
Onun öyle olur da bak.
Abi çıkmayacak.
Ya
Bu çıkacak bu arada çok kolay bir
Ne yaptın abi sen?
sus ya sus.
şekilde. Sandıktan verecek.
Abi ben Amerika'dayım artık. Bak bana su diyemezsin ha.
Rahat çıkacak.
Oğlum <laughs> ne diyor bu Kamil ya?
Sıkıntılı. <chuckles>
Hadi oğlum. Aa bak ne yaptı lan?
Ne yaptı? <laughs> Göremiyoruz.
Bak bak.
Aa, set gelecek o zaman.
Aa!
Set gelecek. Bunu
Başlığı
Set gelecek mi diyorsun?
verdiyse hemen geliyor.
geldi Bulut abi.
Geliyor, bunu verdiyse geliyor. <chuckles> Bak izle.
Parçacık geldi.
Bekle sen setini o.
Güzel güzel.
Oy.
Bak nasıl patlatıyor seti şimdi.
Seti vuracak mı bize?
Vuracak abi. Yaracak ekranı.
Vursun abi.
Al diyecek. <chuckles>
Vursun abi. Evet. <laughs> Peki. Ama o ama başlığı vermesi beni bir heyecanlandırdı ha.
Verecek. Abi öyle erken verince seti veririm demek istiyorsun.
Malzeme. Oğlum bak başlık. Malzeme. Bir tane parça.
Set. <chuckles>
Şu an çok iyi gidiyor. Bayağı şanslı gidiyor. Yani oradaki şanssızlık kaybolmuş gibi.
Evet bendekini hatırlamıyorum abi ben de bunu.
Bir malzeme daha.
Hiçbir şey vermedi bana.
Evet çok iyi.
Oy.
Hayda oğlum bak ölme ölme.
Ne çıktı göremiyoruz ya.
Ya oğlum göremiyoruz. <laughs>
<laughs> Aa buraya gelmiş.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar Luzi maldır diyenler bak beni şu anda anlayanlar anladı, tamam mı? Beni şu anda an anlayanlar anladı.
Oy. <laughs>
Eğer beni anladıysanız bak sebepsiz demiyorum Luzi'nin mal olduğunu. Anladıysanız
Ya abi.
<chuckles>
evet like'a basın, tamam mı? Ben anladım diyorsanız Luzi'nin neden mal olduğunu. Like'a lütfen basar mısınız? Teşekkür ederim.
Hayır.
Göremiyoruz demeye devam edecek misiniz Luzi?
Evet dislike attım ben.
<laughs> İnanılmaz. Buna bir çözüm bulmamız lazım bu gece. Hazırlıksız yakalandık arkadaşlar.
Abi.
Hazırlıksız yakalanınca bak yine parça verdi ha.
Bakacağız. <chuckles>
Gördün değil mi? Son iki onlu.
Set on iki onludan gelmez.
Son iki.
<chuckles> Niye öyle yaptı?
Hadi.
Araba falan geldi. Son bir onlu.
Geldi bu arada, hayırlı olsun abi.
<chuckles>
Yani ben size bir şey diyeyim mi? Kötü değil.
İyi de değil.
Kaç parça oldu?
beş parça var şu anda.
beş.
Evet, indirimli oluyor muydu lan galiba?
Altı yapmayalım mı? Olmuyor abi. Olmuyor.
Ha, indirimli alamıyoruz ha. E asker hesabı, pö hesabı falan desek.
<chuckles> Yok.
Olmuyor <laughs> böyle bir indirim.
<chuckles> Yok abi.
Yok mu oğlum hiçbir istisna? Oo yani oyun ya. O zaman silah mı alalım?
Silah alalım bence.
Hayır.
Zaten güzel o silah.
Bırakalım. Abi ne alırsa alsın.
Ha, o da aslında mantıksız değil. Şu otuz U C'yi vurayım, dayanamıyorum buna.
A, o da mantıklı. <chuckles>
O da mantıklı arkadaşlar. Tulga abi. Bir Tulga, Tulga da şey gibi bak. Sanki e, karşıdaki kişinin adı Tolga ama ben Cennet Mahallesi oyuncusu olduğum için Tulga diyorum. <laughs> Değil mi?
<chuckles> Evet.
Öyle değil mi? <laughs> Orada birine öyle diyorlardı şimdi. Tulga abi.
Ee, biz sana orada harcamadık <laughs> abi, haberin olsun.
<chuckles>
Çıkmadı abi istediğin şeylerden.
Abi hiçbir şey başaramadık haberin olsun.
<laughs> Abi on bir tane malzeme yaptık abi ama.
<chuckles>
Hatta bak şuna bak.
<chuckles>
Bak şimdi seyret abi. Tak, gördün mü?
O! O büyü.
Bak bunu beşi eklesen on sekiz malzeme yapıyor abi.
<chuckles>
Ben ikna oldum.
Kafalık geldi. Oğlum.
Hayırlı olsun abi.
Ne kafalık mı?
He, şu geldi abi.
Tulga abi. <chuckles>
Gerçekten dostlar şaka bir yana da hani gülelim eğlenelim diye diyorum.
<chuckles>
Gerçekten şanssızlık. Hani Tulga abinin emeğine, yani emeğine biraz oyun yazık etti harbiden.
Çok kötüydü abi ya.
Neyse biz biraz telafi etmeye çalıştık tabii U C ile açılımla. Ama ve lakin e, şanssızdı. Evet, uzun zamanlardan sonra inanılmaz bir birikim yapılmış hesaptı dostlar ama çok şanssızdı. Umarım sizlerin birikimleri böyle şanssız olmaz. Ve umarım dostlar keyif almışsınızdır. Tekrardan lüzumü aldır diyenler çıkmadan like atmayı unutmasın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Güle güle.